Yaza six pack, yaza six pack'li. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün benimle birlikte karın kası antrenmanı yapıyorsunuz. Yani malum yaz da geliyor. Tatile gideceksiniz. Oraya buraya gideceksiniz. Yani karın kaslarınız affedersin gölgeli de olsa gözüksün. Size çok güzel bir antrenman programı vereceğim. Bu programın özelliği şu. Abi evde uygulayabilirsin. Çimene gidip uygularsın. Sahil kenarında uygularsın. Yani ayıracağın yalnızca on beş yirmi dakika. Bir antrenmana gidip iki saat ayıracağına beslenmene hafif dikkat edip karın kası antrenmanı yaparak gerçekten güzel bir görünüme üç dört hafta gibi kısa bir sürede ulaşabilirsin. O zaman videoya başlayalım. Let's, let's go. Göstereceğim hareketleri üç round yani üç set uygulayacaksınız. Setler arasında olabildiğince az dinlenmeye çalışın. Azdan kastım otuz saniye ile bir buçuk dakika olsun. bir buçuk dakikayı aşmasın. Let's go. Çok az laf çok iş. Başlayalım. Hop. on tane yüksek. Evet. üç, dört, beş, altı, yedi. Kalça kalksın. sekiz, dokuz, on. otuz saniye. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz. Umarım benle yapıyorsun şu anda. Let's go. Let's go. Bırakma abi. Bırak yansın. Bak yanmadan karın kası gelişmez. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şimdi hop buradayım. yirmi tane. bir, iki. Tekrar sayılarını bu arada kendinize göre belirleyebilirsiniz. Ben yirmi diye dedim diye yirmi yapmak zorunda değilsiniz. Hani altı tekrar olur, sekiz tekrar olur. Başlangıç seviyeyseniz mesela beş tekrar ile on tekrar arası, arası işinizi görecektir. Orta seviyeyseniz hani on iki on beş, ileri seviyeyseniz otuza kadar yolunuz var. Evet, let's go. Yanmaya başladı. Siz de hissetmeniz lazım. Yani şu an yanıyor olması lazım. Ve bekliyorum. on saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hop. Hiç dinlenmeden.
Evet. on ile yirmi tekrar arasında. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. otuz saniye duruyorum. Yine burada seviyenize göre on beş saniye durabilirsiniz. Evet. Plankte de süre geçmiyor. Evet, umarım şu an benimle birlikte videoyu yapıyorsunuz. Umarım kameranın açısı kaymadı. Evet, ilk roundu. İlk round bitti abi. Kamerayı alayım. Umarım çekiyorsun kanka beni şu an. Evet, ışık nerede? Şu an bir bokunu görmüyorum ama mevzu şu. E, demiş olduğum gibi karın kası zorlanmayı seven bir bölge. Dolayısıyla setler arasında az dinlenmeniz gerçekten güzel bir tüyo. Bunu üç round, dört round uygulayabilirsiniz. Zaten e, eğer bu arada şunu da söylemiş olayım. Kişiye özel, tamamen seviyenize özel programlama ya da koçluk istiyorsanız online koçluk sistemime katılım sağlayabilirsiniz. Ee, Instagram üzerinden ya da buradan iletişime geçebilirsiniz. Fakat Instagram üzerinden geçmeniz ya da mail vasıtasıyla iletişime geçmeniz e, sizin için çok daha iyi olacaktır. Fakat bu antrenman programını deneyin. Zaten sonuçları kendiniz göreceksiniz. Emin olun üç hafta dört hafta gibi bir sürede çok güzel değişim göreceksiniz. Eğer yanında beslenmeyi de güzel bir şekilde götürürseniz. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmişsinizdir, konuşamıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nasıl içerikler görmeyi istiyorsunuz onu da yorumlarda belirtin lütfen. Let's go.